Merhabalar dostlar, yeni videoma, yeni kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu kanalımda sizlerden gelen itirafları yine sizlerle paylaşıyorum. Dostlar bu haftalarda çok uzun itiraflar gelmeye başladı. Ben de sizleri üzmemek, sizleri sıkmamak adına bu itirafları bölüm bölüm yayınlamayı uygun gördüm. Kanalımda arkası yarın oynatma listesi oluşturacağım. Bu bölümlere oradan daha rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Hemen ilk itirafımızın ilk bölümüne başlıyorum arkadaşlar. Merhaba ablacığım, ben yıllardır sana hayranım. Hepimiz farklı acılar yaşayıp farklı dertlerden sınanıyoruz. Ben de sana yaşadıklarımı anlatıp rahatlamak istiyorum. Bunları yazmak bana bir terapi olacak biliyorum. Hikayem oldukça uzun. Lütfen kusura bakma ablacığım. Nereden başlayacağımı bilemiyorum ama bir yerden başlamak lazım. Çocukluğum, babamın şiddetleriyle dolu bir çocukluk. Çocukluğumda her gece alkol alan, uyandığımda çok sinirli, uyanıp sinirini ufacık bedenime şiddet uygulayan, nefret duyduğum bir baba ile geçirdim. Hangi birini anlatayım ki? Annemi de çok döverdi. Hem de öyle bir döverdi ki tekmelerle, yumruklarla, bir güreşçi edasıyla, bir yumruğuyla nakavt eder, yere sererdi. Ve yerdeyken de tekmelemeye devam ederdi. Seyredebilirdim sadece. Gücüm yoktu ki kurtarayım. Zaten annemden hırsını alamamışsa benimle devam ederdi baba müsveddesi. Tarlada çalışırdık annemle. Babama içki parası için. Annemin gidecek yeri de yoktu. Çünkü çocukken annesi ölmüş, dedem de tekrar evlenmişti. Babam üniversiteyi yarıda bırakmış gençliğinde. Af çıktı. Kaldığı yerden üniversiteye devam etti. Biraz olsun şiddeti azalmıştı. Sevinmişti annem. Öğretmen olunca daha da düzelir diye umut ediyorduk. Öğretmen oldu. Ve Şanlıurfa'da İlköğretim Okulu'nda öğretmenliğe başladı. Lise 2. sınıfın 2. döneminde hepimizi yanına aldı. O zaman 6 kardeştik. Tabii şimdi 8 kardeşiz. Asıl cehennemin orada başlayacağını nereden bilebilirdik ki? Okulda içine kapanık, kimseye bir şey anlatmayan bir öğrenciydim. O zaman lise 3 yılda bitiyordu. Kurtuluşumun tek yolu üniversiteyi kazanmak olduğunu biliyordum. Çalışkan sayılırdım. Dedemden öz ama babaannemden üvey amcamı getirmişti. Dershaneye gönderdi. Benim okul kitaplarımı bile almıyordu. Yazın tarlada çalıştığım parayla mont, çorap, spor ayakkabı, okul ayakkabısı, kırtasiye, defter, eğer param kalırsa birkaç okul kitabı. Öğretmen olduktan sonra tarlada çalıştığım paramı almıyordu.
Amcam kitaplarıyla çalışmama müsaade etmiyordu. Gizlice alıp çalışırdım. Yakalandığımda ise kıyameti kopartıp babam denilen yaratığa ispiyonlar beni dövdürürdü. Okulun üniversite soru bankası dağıttığı dergilerle çalışırdım. Şükür kazandım. Hem de 4 yıllık birçok alana kayıt yaptıracak puanı almıştım. Amcam ise dershaneye gitmesine rağmen 2 yıllığı bile kazanamamıştı. Ortaokul son sınıfta Sağlık Meslek Lisesi'ni de kazanmıştım. Ama babam izin vermedi. Doktorların metresi mi olacaksın deyip kaydımı yaptırmadı. O zaman metres ne anlama gelir onu bile bilmiyordum. Küçüktüm, sustum. Üniversiteyi kazandığımda ise yurtta kalıp nokta nokta mı olacaksın? Üniversite ortamında erkeklerle oynaşmak için mi üniversiteye gitmek istiyorsun gibi onlarca hakaret. Annem gizli kayıt yaparız, dondurursun, sonra bakarız çaresine dedi. Ona da bir öğretmen hanımı bu fikri vermiş. Zavallı annem böyle şeylere aklı ermez. İlkokula bile gitmemiş. Ben cesaret edemedim. Haberi olursa bizi öldürür anne dedim. Okul bitti. Okul bitince üniversite hayalim de bitti. Beden eğitimi öğretmeni olmak istiyordum. Şanlıurfa Nüfus Müdürlüğü'ne geçici personel alımı vardı. Nüfus müdürü babamın arkadaşı olmuştu. Babam ben evdeyken şiddeti daha da arttırmıştı. Annem ne olur abi kocama söyle de Hatice nüfus idaresinde çalışsın dedi. Adamın eşi bizim şiddet gördüğümüzü biliyordu. Bize geldiklerinde bile yanlarında ya aşağılar ya hakaret ederdi. Orada işe başladım ama aylık aldığım ücreti babama veriyordum. O da bana maaşımdan harçlık veriyordu. Sadece bir bayramda aldığım maaşı vermedim. Ve kardeşlerime, anneme bayramlık aldım. Annem hamileydi. Rahat giyecek bir şey yoktu. Doğmamış kardeşime de battaniye, bebek elbisesi, çorap, zıbın takımı aldım. Akşam eve gelen babam maaşımı istedi. Ben de kardeşlerime ve anneme bayramlık aldım hepsiyle. Sana da gömlek aldım baba dedim. Gömleği uzattım, yüzüme fırlatıp evden çıktı. Halbuki dönmesini bekliyordum. Çok şaşırmıştım. Tabii çok da sevindim. Gömleği yüzüme fırlatsa da bu kadarıyla kurtulmuştum. Ama çok erken sevinmişim.
Akşam saat 10 civarıydı. Üzerimde mavi, önü fermuarlı bir hırka vardı. Küfürlerini ederek eve geldi. Hırkamın şapkasından tutup beni havaya kaldırdı. Nokta nokta çocuğu benden habersiz nasıl harcarsın parayı deyip tekmelemeye başladı. Fermuar boğazıma sıkışmıştı. Boğulacağımı sandım. Sonra fermuar açılıp boğazımı boydan boya yırtmıştı. Annem araya giriyor, hamile haliyle annemi de dövüyordu. Allah'tan bir şey olmadı. Neredeyse neden gözünün üstünde kaşın var deyip dövüyordu. Benden neden bu kadar nefret ettiğine bir anlam veremiyordum. Diğer kardeşlerimi de kötü dövüyordu ama beni dövdüğü kadar sık değil. Belki de kız çocuğu olduğum içindir, bilemiyorum. Sigara kullanmaya başlamıştım. Belki çare olur, yaşadığım cehennemi biraz olsun hafifletir sanmıştım. Sigarayı da halam alıştırmıştı. Onu sigara içerken yakaladığım için kimseye söylemeyeyim diye içirdi. Sonra sen beni söylersen ben de seni söylerim diyerek tehdit etmekten de geri kalmadı. Bir gün sigara içerken babama yakalandım. Yarım saat dayak yedim. Beni sağlığımı düşünse zaten beni her seferinde öldüresiye dövmezdi. Hala o kadar dayağa nasıl dayanmışım, nasıl ölmemişim hayret ediyorum. Tabii sağlığımı düşünmemişti elbette. Sana bir de sigara parası mı yetiştireceğim diye devam etti. Kötü kadınlar sigara içermiş. Kendisi de içiyordu oysa. Acaba erkeklere ne derlerdi ki? Sigara paketini nereye sakladın söyle dedi. Kesin göğsüne sakladın deyip elini göğüslerime soktu. Göğüslerimin her noktasını yokladı, sıktı. Üzerimde kareli bir gömlek vardı. İçimde ise sadece çamaşırım. Lise 2. sınıftaki kardeşim geldi. O küçücük, zayıf bedeniyle baba denilen hayvanı itti. Sarhoş olduğundan mı bilemiyorum. Sendeledi, geri geri gitti. Sonra ağzının dolusuyla yüzüme tükürdü. Gözümdeki gözlüğü aldım, babama fırlattım. Ben de tükürdüm. Sinir krizi geçiriyordum galiba. İki elimle gömleğimi yırttım. Hıçkıra hıçkıra ağlıyorum. Utanmadan hala yüzüme bakabiliyordu. Sonra anneme bir tekme savurdu, defolup çıktı evden. Annemin kanaması başladı. Ne yapacağımı bilemiyordum. Herkesin kapısını çaldım. Komşumuz sağ olsun arabasıyla devlet hastanesine yetiştirdi. Şükür hastane de çok yakındı. Annemi hemen ebe doğuma aldı. Doktor yoktu. Doğum başlamıştı. Ben de annemin yanındaydım. Ebe göbeğini bana kestirmişti. Ben hala ağlıyordum. Sonra eve döndük aynı gece.
Bir kız kardeşim daha olmuştu. Kız olduğu için üzülmüştüm. Çünkü babam onu da sevmeyecekti. Eziyet edecekti. Kız kardeşimin iki gözünün beyazı da görünmüyordu. İki gözünün akı kanlanmış, aylarca da öyle kalmıştı. Hala da kocaman genç kız oldu, gözlerindeki bazı kusurlar devam ediyor. Anneme ve yeni doğan kız kardeşime gözüm gibi baktım. Babam da bebeği öyle görünce vicdana geldi, bilemiyorum. Doktora götürdü, eve alışveriş yapmaya başladı. Beni de uzun bir süre dövmedi. Konuşmuyordum kendisiyle. Asla göz teması da kurmuyordum. O varken aynı sofrada oturmuyordum. Belki de büyüdüğümü fark etti ilk defa. Ben de karşılık vermiştim. Ama o yaptığı hareket midemi bulandırmıştı. Bir süre sonra annemi köye gönderdi. Sabah erkenden kalkıp kardeşlerimin kahvaltısını hazırlayıp okula gönderiyordum. Annemi de gönderme sebebi git köyümüzdeki bahçeye ek, yazın tatilde yeriz bahanesiyle göndermişti. Kabus asıl burada başladı benim için. Annem gidince kız arkadaşlarım geliyordu. Gelen arkadaşlarıma sulanmalar, iltifatlar. Ne yapacağımı şaşırıyordum. Zaten bir süre sonra arkadaşlarım da gelmez olmuştu. Hatta bir arkadaşım kusura bakma ama baban sapık bir adam dedi. Bir süre sakin geçti. Bir gece elinde bir poşet alkol ve birkaç maden suyu ile geldi. Kardeşlerim uyumuşsa normalde hemen odama gidiyordum. Babam bana otur kızım, baba kız oturup dertleşelim dedi. Zaten dışarıda da içip gelmiş, her halinden belliydi. Gözlerinin içi kan çanağı gibi olmuştu. Bakışlarından, konuşmasından anlıyordum. Ben oturmak istemediğimi, uykumun geldiğini, uyumak istediğimi söyledim. Sofrasını hazırladım ve odama çekilip kapımı kilitleyip uyumuşum. Annem yok diye çok korkuyordum. Odamın kapısını nasıl açtı bilmiyorum. İrkilerek uyandım. Mengeneye sıkıştırılmış gibiydim. Babam denilen adamın bana sarıldığını ve sürtündüğünü hissettim. Titriyordum, bağıramıyordum. Vücudunu hissediyordum. Yaşadığım korkuyu, iğrençliği asla tarif edemem. Mırıldanır gibi, uyanıyormuşum gibi yaptım. Sonra durdu ve sessizce, yavaşça bana bakarak kalkıp gitti. Pencereden kaçıp başımı alıp gitmeyi düşündüm ama yapamadım. Sabaha kadar gözümü kırpmadan ağladım. Babam evden çıkar çıkmaz yanımızdaki bakkaldan annemi arayıp hemen gelmesini söyledim. Gelmezsen başımı alır giderim dedim. Annem soruyordu ama söyleyemedim. Sonra annem bir bahaneyle geldi. Biraz olsun rahatladım. Defalarca sormasına rağmen Anneme olanı anlatamadım. Yalan diyecek, iftira diyecek, bir de üstüne annemle dayak yiyecektik. Annem de kahrolacaktı. Aynı mahalledeki bayan öğretmen annemi uyarmış. Genç kızın alkolik kocam var. Sen kızını bırakıp nasıl gidersin? Sarhoş olur, kızını farklı görür demiş. Hiçbir şey anlatmamıştım oysaki teyzeye. Sanki biliyormuş gibi uyarmış. Annem de bana sordu. Yok öyle bir şey deyip kapattım konuyu. Aradan birkaç gün geçti. Yine evde Zezuna sarhoş olana kadar içmiş. Annemi tartaklıyordu. Uyumuş gibi yapıyordum. Korkudan titriyordum yatağımın içinde. Aman Allah'ım. Üzerinde hiç kıyafet yokken babam denilen hayvan kapıyı bir tekmeyle kırarak odama girdi. Annem önünde duruyor. Yapma Ahmet, çık, ne yapıyorsun sen diyordu. Ama nafile. Annem de babamın tekmelerinden nasibini alıyordu. Gözümü açıp yatağımda doğruldum. Kilitlenmiştim. Adeta babam ve kıyafetsiz bedeni karşımda duruyordu. Ağza alınmayacak küfürler ederek beni öldüresiye dövmeye başlamıştı. Ağzım burnum kan içindeydi. Annemin de burnu kanıyordu. Bizi koruyan hiçbir şey, hiç kimse yoktu. Allah'ımdan başka. Allah affetsin, isyan ettim Allah'ıma. Benden ne istiyorsun da bu kadar acıyı reva gördün? Seni sevmiyorum Allah'ım diyordum. Allah'ım affetsin, tövbeler olsun. Bana son cümlesi ölene kadar esirimsin. Sana ölene kadar hayatı dar edeceğim dedi. Daha bunlar ne ki göreceksin. Sana neler yapacağım dedi. Ben saçlarımı yoluyordum. Ömür boyu nasıl dayanabilirdim ki bu kadar işkenceye? Günlerce aç, susuz, hiçbir şey yemeden düşündüm. Ne yapabilirdim? Kurtuluşu sadece ölümde bulmuştum abla. Ölecektim ve kurtulacaktım bu zalim insandan. Eczacı, liseden okul arkadaşım vardı. Bir kutu uyku ilacı aldım. Bu ilacın yeterli olmayacağını, öldürmeyeceğini düşünerek evde ne kadar antibiyotik ilaç varsa hepsini gizlice aldım. Önümde avuç dolusu hap vardı. Kardeşlerimi doyasıya öptüm, anneme sarılıp öptüm, onu çok sevdiğimi söyledim ve odamı kilitleyip hepsini içtim. Sonrasını hatırlamıyorum. Bir gün geçmiş, ertesi gün akşam gözümü açtım. Yanımda annem vardı, ağlayarak sen ne yaptın yavrum, kızım diyerek hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Ben çok üzülmüştüm, ölememiştim.
Şanlıurfa Devlet Hastanesi'ne kaldırılmışım. Annem fark etmiş, halimden şüphelenmiş. Kapıyı çalmış, açmamışım. Komşu gelmiş, yine kapı kırılmış. Ağzımda köpüklerle bulmuşlar. Sonra polis geldi. Konuşamıyordum. Sanki dilimi yutmuştum. Midemi yıkamışlar. Boğazım çok ağrıyordu. Polis annemi de çıkarıp konuşturmaya çalışıyordu. Bense sadece ağlıyordum. Neden intihar ettin? Aile baskısı mı? Yoksa başka bir şey mi? Korkma kızım söyle diyordu. Bir ara Nemrut babamı gördüm kapıda. Resmen morarmış bir görüntüsü vardı. Çok zalimce bakıyordu. Korkmuştum. Annem, kızım baban yüzünden biliyorum. Ama polise bir şey deme. Söz, gerekirse boşanırım. Ama sana dokunmayacak, dövmeyecek diyordu. Babam ona söz vermiş. Benle konuşmayacakmış, elini sürmeyecekmiş. Eğer tutuklanırsa öğretmenlikten atarlarmış. Aç kalırmışız. Şikayetçi olmadım. Birkaç gün sonra taburcu edildim. Bir süre böyle geçti, yaklaşık bir ay kadar. Eve yine içip gelmiş, içindeki şeytan yine uyanmıştı. Uyuyordum. Annemin haykırışlarını duyuyordum. Annem yerde, baba denilen adamsa yerde yatan annemi insafsızca, acımasızca tekmeliyordu. Artık pek korkmuyordum. Araya girip ittim onu. Annemden uzak dur, yoksa polise gider bize yaptıklarını anlatırım dedim. Bu kez benim saçımdan tutup beni dövmeye başladı. Ben küçük zayıf bedenimle karşılık veriyordum. Gücüm yetmiyordu. Ama artık ondan korkmadığımı da göstermek istiyordum. Sonra bıraktı, sızıp yattı. Annemi kaldırıp odama götürdüm. Ağlayamıyordum. Annemse, anne, anne niye bizi öksüz bıraktın diye hüngür hüngür ağlıyordu. Anneme çok üzülmüştüm. Benim sarılıp ağlayacak bir annem vardı. Ama annemin annesi yoktu. Ayrıl dedim defalarca. Nereye gideriz kızım, kime sığınırız diyerek çaresizliğini anlatıyordu. Haklıydı. Ne diyebilirdim ki? Ama ben artık dayanamıyordum. Benim küçüğüm olan kardeşim, gidelim abla, memlekete gidelim. Babaanneme köye gidelim dedi. Paramız yoktu. Bakkala söyledik. Sağ olsun ben alayım biletinizi dedi. Sabah erkenden aldırdık biletimizi. Kimse uyanmadan çıktık. Otobüs hareket edene kadar kalbimiz deli gibi çarpıyordu korkudan. Memlekete geldik. Her şeyi kardeşimle beraber babaanneme anlattık. Babaannem bana düşkündü. Babam deli gibi her yerde bizi aramış.
Memleketi de aramış tabii. Biz varınca amcam buradalar geldiler demiş. Amcam da hain bir adamdı. Bizi korumazdı, dinlemezdi zaten. Okullar tatil olmuştu. Kısa bir süre sonra onlar da geldi. Annemi çok kötü dövmüş. Haberim vardı söylemedin diye. Halbuki anneme söylememiştik. Müsaade etmezdi zaten. Hatay Antakya merkezde sürücü kursunda iş bulmuştum. Anneme söyledim, çalış dedi. Ben varım korkma dedi. Başladım işe. Babam babaannemin yanına gelmiş beni bekliyordu. Seni eve zincirlerim, bir yere gidemezsin diyerek tehdit, küfür ve hakaretlerini yeniledi. Okullar açılınca Urfa'ya geleceksin dedi. Reşit değilmişim. İstesem de onun izni lazımmış. Dediklerini yaparsam belki izin verirmiş. Onun dedikleri neydi? Duymak bilmek dahi istemiyordum. Midemi bulandırıyordu varlığı. Tiksiniyordum. İşim iyi gidiyordu. Hemen öğrenmiştim. Sürücü kursunda kayıt ve öğrenci takibinde çalışıyordum. Her şey yolunda gidiyordu ya da ben öyle sanıyordum. Baktım bu adi adamdan kurtuluş yok. Gizlice çok ucuz bir ev bulmuştum. Taşındım. Çalıştığım sürücü kursunu da kimse bilmiyordu zaten. Sigortasız çalışıyordum. Hala 16 yaşımın sonlarındaydım. Sürücü kursunun sahibi yaşlı bir karı kocaydı. Adam çok iyi, babacandı. Kızım diye hitap ederdi. Baba gibiydi. Nasıl da severdim. Eşi adama göre daha sert, daha havalı, pek halden anlayan bir kadın değildi. Olsun, adam 50 yaşlarda çok babacan ve merhametliydi. Tuttuğum eve önce yatacak bir yer yatağı almıştım. Aldığım ücret ancak bu kadarına müsaade ediyordu. Erkek kardeşim de yanımda kalıyordu. Okulu bitmemişti ve Antakya'da okula kayıt yaptırdık annemle. Annem olmasaydı zaten kayıt yaptıramazdık. Bu kez sadece annem biliyordu ama asla söylemeyecekti hiç kimseye. Sonra patronum, baba gibi gördüğüm adam bir gün alışveriş yapmış bize getirmişti. Halimize acıdı galiba. Evde sadece 2 tane sünger yatak, küçük bir piknik tüpü, birkaç kapkacak. Sonra dedi ki, kızım ben size buzdolabı, yatak, yorgan eksiklerinizi alayım. Sen maaşından taksit taksit ödersin. Olur efendim dedim. Meğer dünyada iyi insanlar da varmış dedim. Çok mutlu olmuştum. Öyle de yaptı sağ olsun. Ama eşim asla duymasın. Kıyameti koparır. O acımaz dedi. Peki efendim dedim. Bugünlük itirafımız burada sonlanıyor arkadaşlar. İtirafımızın devamı haftaya Perşembe günü saat 15'te yine aynı oynatma listesinde olacak. Buraya kadar okuduğum itiraf hakkında siz de fikirlerinizi bizimle paylaşırsanız yorum kısımlarında çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.